Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Hocam öncelikle kısaca sizi tanımak isteriz.
Öğretim görevlisi Faruk Yaşar Gürdal, Süleyman Demirel Üniversitesi Eğirdir Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksek Okulu Sağlık Bakım Hizmetleri Bölüm Başkanıyım.
Hocam şimdi tabii Eğirdir'de öğrenci olmak ya da öğretim elemanı olmak çok keyifli olsa gerek. Çünkü e, Eğirdir Gölü'ne nazır bir meslek yüksekokulu'nda hem eğitim alıyor olmak hem e, çalışıyor olmak, e, aynı zamanda da tabii sakin şehir unvanına sahip olan bir ilçede bulunuyor olmak açıkçası e, bize dışarıdan çok cazip geliyor. Siz kendinizi şanslı hissediyor musunuz?
Tabii Eğirdir dediğiniz gibi hem ülkemizin en büyük göllerinden bir tanesi olması, hem yedi renkli bir havası olması, hem okulumuzun tam göl manzaralı gölle, Eğirdir Gölü ile karşı karşıya olması büyük avantaj. Öğrencilerimiz de aynı şekilde hem sosyal yaşam alanı olarak doğrudan yaz kış demeden göl manzarası bir şekilde, hatta kışın bile doğanın enfes güzellikleriyle birlikte eğitim almaları onlar için de ayrı bir şans oluyor. Bir de tabii şey, akademisyen hocalarımız genç, hepsi alanında şu anda işte doktoralarını tamamlayanlar, devam edenler, akademik çalışmalarını sürdürenler, bunun yanında aynı zamanda eğlenmeyi de bilenler, gezmeyi, ondan sonra değişik farklı üniversitede aslında olması gereken bir takım aktiviteleri yapmayı seven ve bilen grupla birlikte olacaklar. O anlamda merkezde ne varsa Eğirdir'de aynı şeyler olduğunu söyleyebiliriz.
Tabii böyle sosyalliği seven bir e, akademisyen grubu var anladığım kadarıyla. Bu öğrencilere de yansıyordur. Şimdi e, hibrit eğitimden ya da uzaktan eğitimden yavaş yavaş yüz yüze eğitime döndüğümüz bir süreç. Bununla ilgili neler söylersiniz? Özlediniz mi öğrencilerinizi?
Evet, evet. İnşallah yani e, belki de hatta ilk dersteki tweetim muhtemelen şey olacak. Yani inşallah ülkemize e, Allah bir felaket vermeden güzel bir şekilde öğrencilerimize yüz yüze <laughs> eğitimi sürdürebileceğimiz o Eğirdir'in e, güzel ortamında, sıcak, samimi, aile ortamında derslerimizi devam ettirebileceğimiz bir eğitim öğretim yılı olur. E, gelecek öğrencilerimizle birlikte inşallah. E tabii e, şeyde de hem teknik gezilerimiz bunun yanında hem Süleyman Demirel Üniversitesi kampüsünden almış olduğumuz destekle e, işte öğrenci gruplarının, müzik gruplarının, rock gruplarının vesaire diğer e, müzik gruplarının gelerek bizlere konser verdiği, öğrencilerimizle birlikte eğlendiğimiz, oynadığımız, halay çektiğimiz, e, tabii ki diğer e, akademik işlerimizde, laboratuvarlarımızda donanımlı bir şekilde, e, kütüphanemizde, hatta şu an bir de yeni e, bir durum var. Mesela e, geçmiş dönem öğrencilerimiz bundan maalesef ki faydalanamadılar. O da şu, okulumuzda yeni bir kantin ve sosyal yaşam alanı şu anda inşaatı devam ediyor ve hızlı bir şekilde devam ediyor. Eylül ayında inşallah yetişecek. Orada da hem E, kantinde işte sosyal e, hayatlarını sürdürecekler. Hem de aynı zamanda bazı böyle özel derslerimizi oralarda yapma fırsatı da e, bulacak öğrencilerimiz.
Tercih edecek öğrenciler için de söyleyelim. Eğirdir, Isparta merkeze de en yakın ilçelerden bir tanesi aynı zamanda. O da büyük bir avantaj.
Aynen doğru. otuz kilometre Eğirdir merkeze. E, hem Eğirdir'de konaklama anlamında hem merkezde de konaklasalar bile e, öğrencilerimiz gayet rahat bir şekilde gelebiliyorlar.
Öğrenciler gelmeden önce bunun farkında mı? Yani Eğirdir'in avantajlarının farkında mı oluyorlar, yoksa geldiklerinde bir e, pozitif bir şaşkınlık mı yaşıyor öğrenciler?
Tabii şöyle, ilk önce meslek yüksekokulu e, durumundan dolayı biraz böyle belki kırık gibi olabiliyorlar ama bölümlerimiz gerçekten e, çok değerli ve önce, özellikle şu iki bin yirmi iki ve yirmi üç e, yıllarında sağlık hizmetleri e, bölümümüz, Sağlık Bakanlığı'nın çok ciddi atamalarından dolayı artık biraz daha işi bilen, ne yapacağını, ne istediğini bilen öğrenci profili gelmeye başlıyor ve Eğirdir'i tabii ilk araştırdıklarında direkten Google'a yazıyorlar. Efendim Eğirdir o müthiş göl manzarası, ada manzarası, o burada o eğitim öğretim alınır ki hakikaten de o şekilde bir durum var. Gelişen, kapasitesini ilerletmeye çalışan bin beş yüz öğrenci kapasitesine sahip olan bir okul. Eğirdir'de üç tane üniversite anlamında, yüksek öğrenim anlamında okulumuz var. Bizimkisi Süleyman Demirel Üniversitesi'nin tek sağlık hizmetleri ve en yüksek kapasiteli öğrencisi, daha böyle arkadaşlıkların, daha efendim sosyal alanların olduğu, bazen böyle pozitif şaşkınlık anlamında da bazen de böyle belki bazıları için hayal kırıklığı gibi de olabilen ama için, işin içine geldikçe, hocaları özellikle gördükçe, dersler başladıkça ve o güzel bahar dönemi, işte vizelerden hemen sonraki dönemler geldikçe bizim okulumuzda şeyler başlar, teknik geziler. Her bölümün kendine nazır teknik gezileri oluyor. Efendim Antalya, Denizli, İzmir gibi artık bölümün kendi özelindeki ve daha sonra iş hayatında, çalışma hayatında görecekleri, bir tecrübe edecekleri bir ya da iki günlük gezilerimiz oluyor. Onlar da biraz daha böyle artınca tam anlamıyla iyi ki, yani okuldan mezun olan arkadaşlarımız iyi ki buraya gelmişim diyorlar.
Biraz da programlardan bahsedelim isterseniz.
Tabii.
E, hangi programlar var ve bunların kariyer olanakları nelerdir öğrenciler için?
Tabii beş tane e, aktif programımız var. yedi tane de, yani iki tane de e, henüz daha açılma aşamasında olan programımız var. Ben aktif programlardan tabii ki bahsedeceğim. Öncelikle kendi bölümümden e, bahsedeyim. Ben sağlık bakım hizmetlerinde e, öğretim görevlisiyim. Yaşlı bakım programında öğretim görevlisiyim. seksen kontenjanımız var bu sene. E, iki yıllık bir okul. E, A ve B şubeleri şubeleşiyoruz. kırk kırk olarak eğitim öğrenim e, alıyorlar. Ama her şeyine de Her iki şubeye de bizler ders veriyoruz. Akademik kadromuz tam. Bizden mezun olduktan sonra işte D G S imkanları oldukça mevcut. Gerontoloji gibi, hemşirelik gibi, sosyal hizmet gibi, beslenme, diyetetik ve fizyoterapi gibi bölümlere geçiş yapabiliyorlar. Diğer bölümlerimizi konuşacak olursak, çocuk gelişim bölümümüz yine aynı şekilde akademik kadrosu tam. Üç tane birbirinden değerli, genç, güzel, yetenekli hocamız var orada da. Onlar da yine K P S S ile ilgili Milli Eğitim Bakanlığı'na daha çok onlar tabii atanıyorlar. Milli Eğitim Bakanlığı'nın kurumlarına ve özel sektörde de özel eğitim merkezlerinden tutun efendim kreşlere, anaokullarına kadar devam eden bir süreç var. Sosyal hizmet bölümümüz yine aynı şekilde orası da e, akademik kadrosu tam olan bir bölümümüz. E, sosyal hizmet kökenli bir hocamız var. Sosyolog kökenli e, yine bir başka e, üç tane hocamız e, mevcut. Daha çok D G S sınavıyla, e, çünkü biraz daha e, K P S S e, durumları biraz daha galiba düşük olabiliyor. Ama D G S başarısı okulumuzdaki en, en yüksek D G S ile bir yerlere, bir üst okula devam eden öğrenci profilimiz de orada bulunuyor. E, tıbbi dokümantasyon galiba okulumuzun en belki de gözde diyebileceğimiz ilk ve acil yardımla birlikte. Ama özellikle işte şu son Sağlık Bakanlığı atamalarıyla birlikte işte otuz bin otuz bin <laughs> atandılar. Baktığımızda gerçekten e, henüz daha öğrenciyken veya işte bir şekilde devam ederken atanan öğrencilerimizi ya da mezun olmuş, Haziran'da mezun olmuş, Temmuz'da, Ağustos'ta hocam ben atandım diye böyle işte hem sosyal medya hesabımıza yazan veya bize ulaşan öğrenci grubumuz da orada. Orada da donanımlı hocalarımız kadrolarında mevcut ve vazifelerinin başındalar. İlk ve acil yardım bölümümüz var. İlk ve acil yardımda zaten zannederim M Y O sağlık bölümlerinde en gözde bölümlerinden, hiç eskimeyen de bölümlerinden ambulansta görev alan paramedik dediğimiz meslek gruplarını yetiştiriyorlar. Okulumuzda hemşire kökenli hocamız oldukça fazla ve Süleyman Demirel Üniversitesi Tıp Fakültesinden de görevlendirmeyle aynı şekilde orada bu öğrencilerimize ders veren tıp kökenli, biraz daha sağlık alanında, biraz daha e, terminolojik anlamda daha e, kapsamlı bir eğitim alıyorlar. Son olarak da terapi ve rehabilitasyon bölümünde engelli ve bak- engelli bakım ve rehabilitasyon bölümümüz mevcut. Orada da özel eğitim kökenli hocalarımız, yine hemşire kökenli hocalarımız var. Oldukça aktif, oldukça enerjik, e, güzel de bir bölüm. Böyle yaşlı bakımla paralel entegre işler de yapıyoruz. E, dediğim gibi merkezde olan her şey bizde de mevcut. Hatta bazen bu konuda belki de biraz da iddialı konuşuyoruz. Daha fazlasını bile belki yapıyoruz. Çünkü neden? Uygulama anlamında tüm bölümlerimiz, bölümlerimiz için geçerli bu şey. Uygulama anlamında iki yıl eğitimlerini hem teorik hem laboratuvarlarımızda üç tane sağlık laboratuvarımız var. Son iki tanesi henüz daha geçen sene tamamlandı. Malzemeleri vesaire hepsi tamam.
Dan sonra uygulama sahamızda efendim toplumsal katkı projelerimiz oldukça fazla ve öğrencilerimiz kendi alanlarıyla alakalı Eğirdirli vatandaşa dokunmadan o okuldan mezun olmuyorlar. Bu da hem onlar için hem bizim için hem de vatandaş için oldukça kıymetli projelere de daha üniversite çağındayken, daha meslek yüksekokulu, daha belki akademik kariyerleri çok daha ileride. Yani yolun başındayken bu şeylerle maruz kalıyorlar ve gayet mutlu, güzel bir eğitim dönemi geçiriyorlar.
Ne güzel anlattınız hocam. Hem Eğirdir'i hem de öğrencisi olarak da orada bulunmak hakikaten öğrenciler için büyük bir e, artı olacaktır diyoruz. Son olarak aday öğrencilerimize söylemek istediğiniz bir şey var mı? Eğirdir'e gelmeyi düşünen, planlayan öğrenciler için.
Tabii öncelikle Süleyman Demirel Üniversitesi gerçekten e, sıcak, samimi, e, aile ortamında bir üniversite. Kampüsü e, oldukça e, güzel. Tabii Eğirdir'de olmak demek e, üniversitenin kampüsünün imkanlarından faydalanmamak gibi bir durum kesinlikle değil. Buradan da e, faydalanabiliyorlar. Buranın kütüphanesinden, buranın yemekhanesinden, buranın diğer sosyal imkanlarından faydalanabiliyorlar. Bunun yanında Eğirdir gerçekten Isparta'mızın incisi. E, güzel hem part-time çalışma olanakları anlamında da ilçenin e, öğrencilere sunmuş olduğu imkanlar oldukça geniş. E, bu var. Hem de e, birçok Isparta'da okuyan öğrencinin ya işte Eğirdir diye de bir ilçe var. Bir gün bir gidip gelebilir miyiz acaba? Ya da işte bir imkanımız olur mu falan gibi e, güzelliklerin tam ortasında eğitim alıyorlar. E, her şehre yürüme mesafesinde güzel, butik. Okulumuz da aynı şekilde donanım mevcut. bin beş yüz öğrenciden bahsediyorum. Oldukça sıcak, samimi, güzel bir ortam. Muhakkak özellikle sağlık hizmeti anlamında bölüm tercih edecek olan öğrenci arkadaşlarım kesinlikle Eğirdir'i bir düşünmelerini, hatta ilk sıralara belki de yazmalarını tavsiye ederim.